Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun dostlar. Biz bugün bayağı bir sıkıntıdayız. Ocağımız epeydir arızalıydı. Gaz kaçağı vardı ocakta. Servis geldi, söktü götürdü, oralar kaldı öyle. Ben şimdi temizliğini yapıyorum. Şimdi yerleri temizleyeceğim arkadaşlar. Su hazırlayayım güzelce. Arkadaşlar mecbur. İçime sinmedi benim şimdi. Halıları falan da kaldıracağım. Al.
Gene buraları ben temizledim. Güzelce çamaşır makinemi de yerleştirdim. Halımı da serdim buraya. Çırptım güzelce. Tertemiz oldu her yer. Ama ocaksız ne yapacağız bilmiyorum. Bu meyvemiz bizim. Gelip gidip yiyoruz burada mandalinamız. Evet arkadaşlar. Masamızın altlarını her yerine güzelce sildik tablet mopla. Tertemiz oldu. Buranın halısını getirmedim daha. Çırpmadım. Koltuklarım böyle. Burada da benim el işim var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi boncuklu bir model. Bitti, az kaldı. Size göstereceğim. Burada da boncuğum var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. El işlerim. Evet, çok güzel. Bu da bizim sobamız arkadaşlar. Biz elektrikli soba yakıyoruz kışın. Bunu kullanıyorum. Çok da memnunum. Çok güzel ısıtıyor. 25 metrekare benim oturma salonum. Mutfağımla birlikte tabii. Çünkü mutfakta çay demleniyor, yemek pişiyor falan. Sıcak oluyor benim mutfağımla oturma salonum bir. Çatı kat burası. Çok güzel ısıtıyor. Çok memnunuz. İsteyen tercih edebilir. 400 lira aşağı yukarı 280, 300, 380. Hani yakma sürenize bağlı. En fazla 400-410 geliyor ayda elektrik parası. Ev elektriğiyle birlikte tabii. Orkidelerim hiç güzel olmadılar arkadaşlar. Bunlar niye böyle oldu bilmiyorum. Yani o kadar seviyorum. O kadar sevmeme rağmen niye böyle oldu bilmiyorum. Bu benim <laughs> şans bambularım. Bunları çok seviyorum. Evet. Bu saksıyı da arkadaşlar ben yaptım. Meyve suyundan. Seramik hamuru yaptım. Üzüm yaptım böyle. Üzüm dalları falan. Bu şekilde. Sonra boyadım onu. Akrilik boyayla. Çok güzel oldu. Çok seviyorum. Severek de kullanıyorum. Çok şık duruyor. Vazoma da güzel yakıştı bence. Size bir vazo daha göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunu göstermişken aklıma geldi. İşte. Gördünüz mü? Bunu ben yaptım arkadaşlar. Üzüm. Bunlar mandalinalar. İncir. Bu üzümün yaprakları. Şunlar üzümün yaprakları arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da üzüm. İri taneli, ince taneli. İşte yaprakları üzümün. O şeyleri, incecik sarkıtları. Bunları bu şekilde böyle. Çok güzel oldu. Ben çok severek kullanıyorum bunu. Bu köşeye koydum arkadaşlar. Bu bizim eskiden dükkanımız vardı. Orada kolonya, bu onun kabıydı. Kolonyayı buna koyuyorduk. Bilen bilir eskilerden. Oradan kolonya şişeleri doldurulurdu eskiden. Dolma kolonya kullanılırdı. Ben o şişeyi ziyan etmek istemedim. Bu şekilde eski bir kazakla kapladım güzelce. Tutkalladım. Sonra onu boyadım. Böyle burkuşladım buralarında. Buraya koyduğumda arkadaşlar bahçeyi ilaçlamak için kullandığım bir tane fısfısım vardı pompalı. Onun plastik yeri. Onu da oraya muhakkak şey yaptım, monteledim. Sonra üstünü güzelce komple kapladım. Boyadım, vernikledim. Çok şık bir vazo haline geldi arkadaşlar. Çok da seviyorum. Gördükçe bayılıyorum ona. Çok mutlu oluyorum. Çocuklar çok ürs oluyor üzümlerine şey yapıyorlar. Yapışıyorlar, koparmak istiyorlar, yemek istiyorlar üzümlerini küçük çocuklar.
Evet, çok sevdiğim, severek de yaptığım bu tür çalışmaları çok seviyorum arkadaşlar ben. Hatta köşe masası falan da boyamıştım. Boyamaları da çok seviyorum. Mesela bu köşe masam benim. Ben boyadım bunu. Gold detaylar yaptım bu şekilde. Böyle bunu da boyadım. Üzerine çiçek koyuyorum arkadaşlar. Şimdi balkonuma geldim. Evet. Bunlar da benim tarhanalarım. Un haline getirdim hepsini. Güzelce şimdi açık havada arkadaşlar kurutuyorum. Bunları güzelce. Tamamen kuruduktan sonra güzel kaplarını alıp kış boyu kullanacağım. Tabii hediye edeceğim arkadaşlarım var. Komşularım var. Onlara da hediye edeceğim. Gerisini de biz kullanacağız. Yani inşallah afiyetle, sağlıkla tüketmeyi nasip eder Rabbim. Evet arkadaşlar, buraya küçük bir boncuğumuzu aldık. Küçük bir pırpır yapıyoruz. Sonra bir zürafa atlayıp ipimiz önde kalacak. Oraya böyle bir güzel bir köprü yapıyoruz arkadaşlar. Hemen bir boncuk daha alıyoruz. Şöyle alayım. Hemen yanındaki zürafaya batıyoruz arkadaşlar. Tekrar batıyoruz. Boş bir şekilde boncuk almadan. Geri dönüyoruz arkadaşlar o zürafaya. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya iki tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane yaptık. Şimdi bir tane daha yapalım. Boyutları aynı olsun. Şimdi ilk yaptığımıza geri gidiyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane boncuk alacağız. Küçük bir pırpırla beraber o boncuğu oraya sabitleyeceğiz arkadaşlar. Güzelce kapatacağız. Sonra bir zürafa atlayıp ikinci zürafaya aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar bir boncuk daha alıyoruz. Yanındaki hemen ilk zürafaya batıyorum. Buraya sabitliyorum arkadaşlar. Ve hemen yanındaki zürafaya tekrar batıyorum canlarım. Evet, sabitliyoruz ve bu zürafaya geri dönüyoruz arkadaşlar. Çok kolay, çok pratik, çok zevkli yapımı. Şimdi buraya bir tane pırpır yaptım arkadaşlar.
Hemen yanına bir pırpır daha yapıyorum. Sevgili arkadaşlar, yeni iğne oyası öğrenenler de çok kolaylıkla yapabilir bu oyayı arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığım pırpıra geri döndüm canım. Evet. Bir de görebilirsem kameradan. Şimdi burayı bu boncuğu minik bir pırpırla hapsediyoruz. Böyle bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan aşağıya iniyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi böyle devam ediyoruz. Çok şık, çok güzel. Her renge uyum sağlayan bir oya arkadaşlar. Zümrüt yeşilinde de çok güzel, harika oluyor. Gri'de de öyle. Ben bunu bitireyim, tamamlayayım. Çok az bir yerim kaldı gördüğünüz gibi. Bunu bitireyim arkadaşlar. Ondan sonra görüşelim. Tamam mı canlarım? Bakar mısınız? Çok net gözüküyor. Bak bir müddet böyle tutayım. Örnek çıkarmakta zorlananlar da zorlanmasın. Ütülenir. Onu göstereceğim size. Ben şimdi eski şalımdan ütü bezi yaptım arkadaşlar. Bunu güzelce sabunladım. Sabunla ufaladım arkadaşlar. Şimdi tersinden koyduğum yazmamı, oyamı düzelttim güzelce. Kızgın ütüyü bastırıyorum arkadaşlar üstüne. Gördüğünüz gibi bu sabunlu arkadaşlar. Sabunlu, yani köpük köpük sabunlu. Köpüğünü arındırmadan bu şekilde yazmamı ütülüyorum. Hazır sermişken de yan taraftan denk gelen yerlerimi de ütülüyorum. En kızgın ayarında. Bezim ıslak olduğu için arkadaşlar sıkıntı olmuyor. Hiçbir şekilde yazmaya zarar vermiyoruz. Buralarını da güzelce ütülüyoruz. Hiç çekmiyorum, bak nasıl oldu. Muhteşem bir görüntü oldu. Şimdi diğer tarafını ütüleyeceğiz arkadaşlar. Buralarda bir sıkıntı var mı bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Sonra ıslak ütü bezimizi oyamızın üzerine seriyoruz. Oyamızı bozmadan düzenini. Önce yan tarafını yana doğru çekiyoruz. Arkadaşlar sabunlu bezimiz köpük köpük olacak. Sıkacağız arkadaşlar güzelce ama tamamen hani daha sıksak suyu çıkar gibi olduğu zaman bırakacağız arkadaşlar.
Böyle bu şekilde, bu şekilde. Bu düz boncuk oyası olmasına rağmen küçük küçük pıtırcıklar olduğu için dönme ihtimali yüksek. O yüzden onu güzelce ütülüyoruz arkadaşlar. Bu yazma eskiyene kadar arkadaşlar bu oya bir daha ütü istemiyor. Eğer benim dediğim gibi yaparsanız makineye dahi atın. Tabii çember makineye atılmaz ama bazıları atıyormuş. Atsanız bile ütü istemiyor arkadaşlar. Çünkü sabunlu bezle ütülüyoruz. Sıvı sabun da olabilir. Kalıp sabun da çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Ama kalıp sabunda leke bırakma ihtimali yüksek açık renk yazmalarda, şifonlarda. Ama sıvı sabunla ütülerseniz eğer leke bırakmıyor ve çok güzel, ama ütünüz kızgın olacak. Çok güzel ütüleniyor arkadaşlar. Ve kesinlikle leke de bırakmıyor. Çok da güzel ütü alıyor. Şimdi bu şekilde yazmamı ütülüyorum arkadaşlar. Şimdi yazmamın düzünü çeviriyorum. Dört köşesini ütüledim. Artık iç kısmını ütüleyeceğim. Ben bu yazmamı aldığımda bu cenk yazma ama şeydi, nedense kırışık çok vardı arkadaşlar. Ütülemedim ama o şekilde oyaladım. Şimdi güzelce ütüleyeyim istedim. Harika. Gördünüz mü arkadaşlar? Müthiş oldu. Müthiş oldu. Şöyle yaklaştırayım. Çok güzel oldu bence. Bence harika oldu arkadaşlar. Yazmamın rengi de çok güzel. Örneği de çok güzel oldu. Ve bu da benim boyadığım diğer köşe masam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi stencil tekniğiyle önce eski çatlatma yaptım altına. Üstüne de böyle otantik saat desenleri yaptım stencil'la. Bu şekilde boyadım siyaha. Bu kahverengi kiraz ağacından yapılmış normal klasik bir köşe masasıydı. Ben bu şekilde daha böyle eski tarzda, daha otantik tarzda yapmak istedim. Çok beğendim ben. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ve kendi yaptığımı da size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, beyazın üzerinde çekmek istedim. Harika oldu. Gördüğünüz gibi. Şuradaki katlarını da göstereyim.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok düzgün oldu, çok güzel oldu, harika oldu. Yapacak olanlara da kolay gelsin arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz de videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, zili de açarsanız eğer yeni bildirimlerden anında haberdar olursunuz. Desteklerinize talibim arkadaşlar. Bana gelen arkadaşlarımı ben bol bol yorum ve beğeni yapıyorum. Videolarını full izliyorum arkadaşlar. Bugün evde günlük hayatımın rutinini çektim arkadaşlar. Tesadüfen servis geldi. Ocağıma baktı, aldı götürdü. Bir hafta ocaksızız. Piknik tüpü kullanacağız. <laughs> Eskiye dönüyoruz. Yerlerini temizledim, altlarını temizledim. Odamı güzelce mopla sildim, temizledim arkadaşlar. Tozlarını aldım. Tabii toz aldığımı göstermedim size, çekemedim oraları. Eşim de şimdi piknik tüp doldurmaya gitti çarşıya. Ben de evde rutinimi çektim. Aynı zamanda da çok az bir yeri kalmıştı yazmamın. Onu da oyasını bitirdim. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Yazma nasıl ütülenir, iğne oyası, onu göstermek istedim sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bu oyayı bu şekilde köpüklü bezle ütülediğiniz takdirde artık çemberiniz eskir ama oyanız bozulmaz. O şekilde çok şık, çok güzel, alabildiğine düzgün bir şekilde bir oya oluyor arkadaşlar. Oyanız, yaptığınız oya her ne şekilde yaptıysanız o şekilde olduğu gibi kızgın ütüyü, sabunlu bezi görünce yatıyor. Dümdüz kalıp gibi oluyor. O şekilde de kullanıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.